Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Girişimiz öyle üzgün üzgün oldu. Survivor çekemedik diye üzülenlerimiz var. O yüzden onlara CTF çekeceğim. 3. bölüme getirmeye karar verdim CTF Kale Savaşları'nı. Bakalım bu bölümde neler yaşanacak. Şarkımızı hemen şuradan küçükten açalım. Dıdın. Burak oyunda. Sevdiğinizi biliyorum. Onun şarkıları çok güzel. Aa, yay verdi.
Benimle yaşa. Bu hayat ikimiz için edilir inşa.
Şah bak.
Bak, benimle savaş. Bu yaşam ikimiz için edilir inşa.
Gelmedi. Dur dur dur, dal dal dal.
Benimle yaşa. Bu hayat ikimiz için edilir inşa.
Şah bak.
Bak, benimle savaş. Bu yaşam ikimiz için inşa.
Ne oluyor lan? Lag oldu. Heh, düştü.
Savaş yanımda kal sonuna kadar. Benimle yaşa, seni korurum sonsuza kadar. Yüzüme bakıyorsun her sabah. Ufak bir gülümseme suratında her zaman. Gücümü senden alıyorum, hadi sarıl bana, ikimiz yürüyelim. Yarınlara yok olup gidecek bu mesafeler hızla. Korkunu yen ve cesaretle tırman tırman. Şimdi zıpla, zirve yüksek olabilir ama tırsma. Çıkıp ufuklara bakıyoruz. Her yerde madeni arıyoruz. Savaşın çağrısını duyar gibi kulaklarım. Gözümün önünde olsun.
Öldük.
Korkma, benim bu geminin kumandanı. Benimle yaşa.
Ben orayı bırakmam. O cepheyi bırakmam. Biz bordo berelilerden kalma. Yani biz gençliğiz. Türk gençliği.
Benimle yaşa. Bu hayat ikimiz için edilir inşa. Bak, benimle savaş. Sonunda yetiyoruz bu madeni ifşa.
Düştü. Okçuluğum süperdir. Kaçtı ya. Allah.
İçeri giriyoruz bebeğim, bak hazır ol.
Şu gelecek, şu gelecek.
Duvarları yanıyor. Sanma ki bir yerlerde kuralları yazıyor. Zombiler
Neyse ben şuraya atayım, belki birisine gelir.
taşları kazıyoruz. Sandığa bakıyoruz. Epey bir yorulmuşuz, bir köşede sızıyoruz.
Biliyordum tehlike yanı başımızda.
Hemen kesim kafasını kılıcımla hızla. Üstüme geliyorlar sanıyorlar tırsacağım. Koçum benim kollarım güçlü bir mızrak. Bankalar beni yakalayacak kıçımla güleyim.
Ender Pearl bizi ışınla bebeğim.
Arkandan geliyorum uzaklaş. Buranın her yerinde belli ki bir tuzak var. Buranın her yerinde belli ki bir tuzak var. Hazırım savaşmaya, geçiririm kafana oku. Benim için biraz kan şimdi makara olur. Çektim kılıcımı. Bir darbede iki kelle kopar olur pazarı oldu. Çekil geri dedim sana, sakın dokunma ona. Çekil geri sakın dokunma ona.
Geldik.
Seni uyarmıştım, benim adım Herobrine. Şimdi bedenini bir darbede uçuracağım. Karşında Herobrine. İlk önce göklüyle sonra gelip kılıcımla buluşacağım. Hala Anıl Piyancı'nın kanalına abone olmadınız mı?
Hemen şöyle bir daha başlatalım şarkıyı. Hah, süre bitti. Hemen ben öyle geçeyim. Karşılarına çıkayım. Ne oldu lan Gigi? Uuu.
Bak benimle savaş.
Yuu.
Bu yaşam ikimiz için edilir inşa. Benimle yaşa. Bu hayat ikimiz için edilir inşa. Bak benimle savaş. Bu yaşam ikimiz için edilir inşa. Benimle savaş, yanımda kal sonuna kadar. Benimle yaşa, seni korurum
Sonsuza kadar.
Yüzüme bakıyorsun her sabah. Ufak bir gülümseme suratında her zaman. Gücümü senden alıyorum, hadi sarıl bana ikimiz.
Nedense ben videodayken hem oynayamıyorum hem de okçuluğum kötüleşiyor. Kasıyor çünkü videoyu yapınca biraz.
Tırman tırman şimdi zıpla. Zirve yüksek olabilir ama tırsma. Çıkıp ufuklara bakıyoruz. Her yerde
Şöyle yolumuzu yapalım biz. Arkamızda adam var mı? Gel gel. Ananı, ananı, ananı bu çocuğu. Orospu çocuğunun oğlu. Ne yapıyorsun oğlum? Orospu çocuğunun çocuğu. Amına kodumun piçi. Piç oğlum piç. Piç. La piç la ula piç la plaç plaç. La piç. La piç. Piç. Düştü piç. O piçi düşürdüm. Oo, o piç düştü.
Lan! Lag. Lag. G g g. G g g g. Piç piç düştü. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Biz bordo berelilerde kalmıyoruz. Hop, düşmedi.
İçeri giriyoruz bebeğim, bak hazır ol.
Aa, iki kere vurdu.
Epey bir sıcak, bütün duvarları yanıyor.
Yanıyor.
Sanma ki bir yerlerde kuralları yazıyor.
Sanki bir kuralları yazıyor.
Zombiler buralarda, biz elması arıyoruz. Taşları kazıyoruz, sandığa bakıyoruz. Epey bir yorulmuş, bir köşede sızıyoruz.
Öldük. Biliyordum tehlike yanı başımızda.
Hemen kestim kafasını kılıcımla hızla.
Allah.
Üstüme geliyorlar, sanıyorlar tırsacağım. Koçum benim onları güçlü bir mızrak. Kafalar beni yakalayacak, gücümle güleyim. Ender Pearl bizi ışınla bebeğim. Arkandan geliyorum, uzaklar.
Bir tane ok attım mı yeter.
Buranın her yerinde deli gibi tuzaklar.
Ananı satayım. Orospu çocuğu. Piçin oğlu ya. Sen oğlum. Ben lagdayım, sıkamıyorum. Heh.
Hazırım savaşmaya,
Dur dur dur, aşağı atladı.
benim için biraz
Bir dakika, oraya odun koyuyorlar bazıları. He.
kılıcımı
Yok. Dur sen VIP'sin, dur beni de bekle. Piç.
Sana sakın dokunma ona.
Çık sakın dokunma ona. Man kafalar beni yakalayacak, kıçımla güleyim. Ender Pearl bizi ışınla bebeğim. İşte benim adım Herobrine. Şimdi beni açacağım. Herobrine. Yine gelemedik arkadaş. Hep buraya kadar geliyorum. Ama olmuyor. Ben de mi VIP olsam ya? Bir dahaki videomuzda VIP oluruz. Son iki kere daha öleyim. Sonra videoyu bitireceğim. Yine bitti videomuz. Bir daha bakalım. Ben 2 dakika şuradan açana kadar. Aa, ölmüşüz. Ananı satayım. Telefon düştü. Aha. Neyse. Kırıldı. Telefon camı kırıldı şu an. Nasıl çalıyor bilmiyorum. Ekran gitti tamamen. Boş ver ya. Zaten telefon değiştirecektik. İyi oldu. Bakalım açılacak mı? Bilgisayarı açalım onun yerine o zaman. Bilgisayardan yapak. Heh, bilgisayarımız da açılıyor. Heh. İkimiz üçü de şah. Ananı siktim bu çocuğusun. Seni gibi. Bu çocuğunun oğlu. Öldü. O da öldü. <laughs> Bir okluk canı varmış lan. Ben böyle bu çocuğunun oğlu. Siktik beyni.
İçeri giriyoruz bebeğim, bak hazır ol.
Bu son ölüşümüz. Hadi. Aa, dur, adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor.
Yazıyor. Zombiler buralarda, biz elması arıyoruz. Taşları kazıyoruz, sandığa bakıyoruz. Epey bir yorulmuşuz, bir köşede sızıyoruz.
Sok beni, gel lan. Amına kodum piçleri.
Başımızda hemen kesim kafası kılıcımla hızlı.
Orospu çocuğunun oğlu. Orospu çocuğu.
Kafalar beni yakalayacak, kıçımla güleyim.
Çok sinirlenince öyle oluyor arkadaşlar. Orospu çocuğu. Oğlum. Ne oldu? Beni öldürürken iyiydi. Kaçıyorsunuz şimdi. 4 kişisiniz, bir de bizden 2 kişi geliyor. Şimdi ben de 3 olduk. Ne oldu? Tek kişi kaldı. Koş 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 koş. Şöyle odun alak. Çekil geri, sakın dokunma ona. Orospu çocuğunun oğlu, vurma orospu çocuğu. Piç oğlu piç. Vurmuştum, benim adım Herobrine. Şimdi ben de uyardım seni. Bedenini uçuracağım şimdi. Bir dakika bir dakika. Benim de okumla buluşacağım, dur. Okumla buluşmadı. Buluş, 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 buluş. Buluştu. Bir daha buluş, bir daha buluş, bir daha buluş. Buluştu, öldürdük. Tamamen okla. Güzel. Şurada ne lan? Neyse. Şöyle bir havaya atalım. Belki adamlardan birine gelir yani. Yoksa sen hala Anıl Piyancı'nın kanalına abone olmadın mı? Ben çok seviyorum. Tavsiye ediyorum. Bu projede de çok başarılıydı diyecekti. Değiştirdim. Benimle yaşa. Bu hayat ikimizin içinde yaşa. Bak. Orospu çocuğun oğlu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğun oğlu. Ne vuruyorsunuz lan? Piç oğlum piç. Piç. Oh.
Sona kadar benimle yaşa, seni korurum sonsuza kadar. Yüzüme bakıyorsun her sabah. Ufak
Orospu çocuğu. Seni uyarmıştım. Benim adım Herobrine. Şimdi geleceğim, beni uçuracağım. Herobrine.
Mesafeler hızla.
Gelsin lan maviler. Terör estiriyorum. Orospu çocuğu geliyordur. Bu orospu çocuğu kim? Ananı sikeyim, gelmedi hiçbiri. Ananı sikeyim, orospu çocuğun oğlu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. İkinci kez öldürdük. Şurada çok büyük bir barikat var. Hemen ben şuradan yandan yapmam lazım. Adam da geliyor. Sikik. Sikildim.
Hadi hadi Allah. Allah. Oo! Düştüm. Ananın. Evet arkadaşlar, videomuzu burada noktalayalım. Abone ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Şuradan da size el sallayayım. Görüşmek üzere. Bay bay.